İYİ Parti Muğla Milletvekili adayı Mehmet Tosun, Datça ve Köyceğiz'in mahalleye dönüştürülen köylerini tek tek gezerek muhtarlar, esnaflar ve vatandaşlarla bir araya geldi. Köylerde kaderine terk edilen ilköğretim okullarına uğrayan Mehmet Tosun, İYİ Parti iktidarında kapatılan tüm köy okullarını yeniden açarak taşımalı eğitime süratle son vereceğiz. Bu okullar yeniden çocuk sesleriyle şenlenecek, söz veriyoruz, dedi.
İşte burada bakın ikinci sınıf yazıyor. Bugün de maalesef restorasyona ihtiyacı var. Mahalle muhtarlığı burayı kullanıyor bildiğim kadarıyla. Zaman zaman da sergi salonu olarak kullanılan eski bir köy ilkokulu. Biz İYİ Parti olarak eğitim vaatlerimiz içerisinde köy ilkokullarını yeniden açacağız. Eskiden olduğu gibi köylerimizin sosyal hayatında, gelişmesinde rol alacak yerler olacak ve bu köy ilkokullarında inşallah önümüzdeki süreçte köyümüzün çocukları burada eğitim hayatına başlayacaklar. Eskiden olduğu gibi cıvıl cıvıl burada bir eğitim kurumu olacak. Köyün öğretmeni yine köydeki vatandaşlarımızla birlikte yönlendirici, sosyal hayata katkı sağlayan rolüne tekrar bürünecek ve önemli eğitim kurumları olacak. Ben de İYİ Parti'nin Muğla Milletvekili Mehmet Tosun olarak seçim broşürlerimde ve internette de var. Eğitim hayatıma kendi köyüm olan Muğla'nın Bodrum ilçesinin Kemerköy İlkokulu'nda başlamış birisi olarak özellikle bunu çok önemsiyorum. İnşallah bu Akdeniz mimarisi özelliğine sahip bu tür okullarımızı restore edip tekrar eğitim hayatına kazandıracağız ve Çeşme'deki doğan çocuklarımız ilkokula burada başlayacaklar. İYİ Parti olarak bunu önemsiyoruz. Millet İttifakı olarak da bunu önemsiyoruz. İnşallah bu vaadimizde gerçekleştireceğiz. Kalıcı bir eğitim sistemini ülkemizde hayata geçirmek suretiyle, bir daha değiştirmemek suretiyle güzel günlerin bizi beklediğini buradan ifade etmek istiyorum.